Herkese merhaba, ben Saygın Şener. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Aroya tatilimle ilgili size bilgiler vereceğim. Kabinlerle ilgili, restoran ve havuzlarla ilgili çok merak edilen, benim de gelmeden önce merak ettiğim bilgileri vereceğim. İlk başta kabinlerle başlayalım. Biz buraya yaklaşık e, otuz kişi geldik, sekiz aile. Onun için birden farklı kabinleri de görme fırsatım oldu. Önce bu kabinleri görelim. Önce ilk olarak bizim kendi kaldığımız kabinden başlayalım. Otel odamız bu şekilde. Aslına bakarsanız çok küçük bir oda. Burada yatağımız, kettle'ımız. Burada bir dolap ve banyomuz da hemen girişte.
Uh, can we separate the beds? This one.
Evet, banyo bence ideal. Dediğim gibi bizim kaldığımız kabin herhangi bir penceresi olmayan, balkonu olmayan iç kabinlerden en ucuz olanlardan biriydi. Ee, küçük bir kabindi. Banyosu, tuvaleti e, standart diyebilirim. E, ama bana yetti. E, eşimle beraber kaldık. Zaten yatmadan yatmaya gidiyorsun. Sabah kalkıyorsun, kahvaltıyla başlıyorsun ve diğer aktiviteleri yapıyorsun. İkinci kabin, onu görelim. Bu da bir e, arkadaşımızın odası. İçeride yoklar diye çekiyorum. Şimdi bunlar da şöyle bir ranzaymış aşağıya. Ve bunlar burada üç kişi kalacaklar. Tabi oda küçük ama e, ekonomik olarak da kalınabilecek bir yer. Burada kalınabiliyor. Muhammed çık bakayım yukarı. Güzel mi?
Güzel.
Yatılır mı burada?
Evet.
Bir el salla bakalım takipçilerimize. Bu kabinde arkadaşlarımız almış çocukları için. üç çocuğu var. Ortadaki yatak ikiye ayrılabiliyor. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Bütün yataklar öyle. Birleşip fermuarlı ayrılabiliyor. Eğer aldığınız kabinde ayırmak isterseniz ayırabilirsiniz. Birleştirmek isterseniz birleştirebilirsiniz. Yukarıda bir ranza var. Farklı olarak bizim kabinden. E, o ranzada da bir on iki yaşına kadar çocuklar orada kalabiliyor. Yani ranza çok öyle emniyetli değil ama küçük çocukların kalması için yeterli. Üçüncü kabinde şöyle, arkadaşlarımız buraya geldikten sonra bizim kabinlerimizin aynısından almıştı. Ama kabinlerini değiştirmek istediler. Onlar balkonlu bir kabine geçti. O kabini görelim.
Burası da balkonlu bir oda. Bir kanepe, bir çift kişilik yatak. Bunlar icabında ayrılabiliyor ve burada balkonu var. Yok. Gene aynı şekilde burada kasası ve burada buzdolabı var. Buzdolabı var. Banyosu da diğer odaların banyosuyla aynı. Bu ilk üç kabinin banyoları standart aynıydı. Balkonu vardı. Ee, bu kabinde biraz daha geniş e, balkonu var. E, kanepesi var içinde. Farklı olarak bunlar var diyebilirim. Bu da bir seçenek. Dördüncü kabinimiz ise bizim arkadaşlarımızdan bir tanesi, bu turu organize eden kişi. E, ben bu turu organize ettim. Bize son olarak bir e, kabin, böyle bir jest yapmanızı bekliyoruz demiş. Onlar da merkeze sormuşlar. Son İskenderiye'de, İskenderiye'ye gittiğimiz gün, vardığımız gün onların kabinlerini değiştirdiler. Onlara bir balkonlu kabin verdiler. Ama bu balkonlu kabin diğer kabinlerden daha farklı. Onu izleyelim. Burası da başka bir balkonlu oda. Hemen girişte banyosu var. Banyosu normal banyolara göre daha farklı. Yani bizim odadaki banyolarımıza göre şöyle daha geniş, çift lavabo. E, duşu, sistematiği farklı. İçeride yine bir kanepe, bir yatak ama balkonu daha büyük ve balkon hani dışarıdan görünme şansınız daha az. Şöyle limandayız şu an. Yani diğer balkonlar şöyle. Ama üst kattaki balkonlar kısmen de olsa sizi görebilir. Ama balkon daha geniş, yani şu oturma yeri vesaire daha güzel. Yatak odası, televizyon. Karşıda bir dolap var. Buzdolabı var. Ee, askılık vesaire. Bu yönden yani her balkonun adı oda da aynı değil.
Gördüğünüz gibi bu balkon daha büyük, banyo daha büyük, banyoda daha farklı, duş sistemi farklı ee, bir kabin. Dolayısıyla şunu söyleyeceğim. Ee, balkonlu kabinde olsa hepsi birbirine standart aynı değil. Farklı özellikleri var. E, geminin ortasından başına doğru olan kabinler biraz daha iyi benim gördüğüm kadarıyla. Daha güzel e, imkanları var. Burada eğer tereddütleriniz varsa kabinlerle ilgili şunu yapabilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi iç kabin alabilirsiniz. Gemi hareket ettikten sonra onların satılma ihtimali olmadığı için fiyatları bir tık aşağı düşüyor. Bakarsınız, beğeni, beğendiğiniz bir kabin olursa balkonlu kabin olarak onu seçebilirsiniz. Yani daha büyük böyle balkonu olan kabinlerden e, seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü küçük balkonu madem aynı parayı vereceksiniz, daha geniş balkonu olan bir kabin seçebilirsiniz.
İpek Kaynak. Ben Aroya geminde şey Saygın Şener'i buldum. Ve abone olmayı unutmayınız.
Ben Çağan Kaynak, İpek Kaynak'ın kardeşiyim.
Hayır, abisi.
Aynı şey. Ve ben bu gemide <laughs> Saygın Şener'i buldum. Saygın Şener'e like atıp abone olmayı unutmayınız. Ve zili de açınız.
Restoranlar olarak da e, gemide birçok restoran var. Yalnız e, ücretsiz olarak yiyebileceğiniz iki tane restoran var. Bunlardan birisi yedi ve sekizinci katta bulunan, içinde merdivenle indiği için farklı değil aslında. İkisi de aynı yerde. İki katlı diyeyim. Restoran, Alvaha Restoran. Burası alakart ürünler veren bir restoran. Burayla ilgili videolarımızı izleyelim. Çorba sipariş ettik. Burada soğan çorbası, deniz mahsulleri ve humus ve salata. Menüler biraz küçük. Bu da benim yeğenim Muhammed. Yaramaz çocuk. elli dakika bekledik. Gelen kuzu tajin bu. Görüyorsunuz şöyle kaşıkla, bir kaşıkla da göstereyim size boyutlarını. Yani küçük bir şey. Burada tavuk. Tavuk neydi? Tavuk mendi ve balık bu kadar. Yani tadım menüsü gibi bir şey geliyor. Ve elli dakika sürdü bunun gelmesi. İlk izlenimlerim, yani bu e, yedi sekizdeki Alvaha'nın çok büyük bir şeyi yok. En sonunda tatlılarımız da geldi. Dondurma, kek ve bu neydi? Çikolatalı bir şey bu. Ama bilmiyorum.
Dediğim gibi burası alakart restoran. Aslında kullanılan malzemeler ve yemekler hemen hemen on altıncı kattaki açık büfeyle aynı ama sunumları farklı. Özellikle sabah kahvaltılarında burayı tercih ettik. Siz de sabah kahvaltılarını tercih edebilirsiniz. Aynı şeyleri veriyorlar ama biraz daha böyle oturup konuşup da arkadaşlarınızla muhabbet edebileceğiniz bir ortam oluşuyor. Çünkü onlar getiriyorlar. Siz de yiyorsunuz. Bu yönden e, tercih edilebilir. Buraya bir rezervasyon yapılmıyor ama girişte kayıt oluyorsunuz. Yani hangi odadan geldiğinizi, kaç kişi olduğunuzu söylüyorsunuz. Eğer o an arkadaşınız olmasa bile diyesiniz, diyebilirsiniz. Yani şu odadaki kişiler de gelecek diyebilirsiniz. Masa, büyük masa tutabilirsiniz. Orada yemek yiyebilirsiniz. Diğer restoranımız on altıncı kattaki restoran. Buraya bir bakalım önce bir. Tin, tin ve tin. Bu da neymiş? Beef with barbecue stick. Böyle bir tane. Nedense böyle hep büyük deniz balığı. Aslında hiçbir tadı yok. Beyaz balık. Oo, bu da bal kabağıymış. Ben yemekler hakkında genel olarak şunu söyleyebilirim. İlk geldiğimizde yemekleri çok beğenmedik. Genelde Türk misafirlerin çoğu yemeklerden çok memnun değil. Ama şunu gördüm. Yemekçiler çeşit olarak çok fazla. Yani et yemeği olarak dört beş çeşit et yemeği var. Tavuk var. Ekstra olarak balık var. Ama lezzet olarak, ağız tadı olarak Türklere uygun bir yemek yok. Yani bir çorba yapıyorlar, balık çorbası. Su ayrı bir yerde, taneler ayrı bir yerde, hiçbir kıvam yok. Yani ağız tadı olarak Türklere hitap eden yemek olmadığı için Türkler çok memnun değiller. Ama ben şunu gördüm, yani et yemekleri olsun, diğer yemekler olsun, salatalar olsun yeterli. Sadece tatlılar az, yani menü olarak, sayı olarak az. Ee, daha farklı tatlılar da yapılabilirdi. Yani bu daha güzel tatlılar da ilave edilebilirdi. O imkan yok. Onun dışında ben e, yemeklere on üzerinden yedi veriyorum.
Havuz imkanları olarak burada iki tane havuz var. on altıncı kattaki ana havuz, herkesin kullandığı havuz. Genelde buraya çocuklar çok rağbet gösteriyor. Havuzun etrafında dört tane de jacuzzi var, sıcak havuz var. Burası çok kalabalık oluyor. Bir de e, on yedinci katta Sky Pool dedikleri bir havuz daha var. Sabahtan e, öğleye kadar sadece kadınların girmesi için açılmış durumda. Ama e, gemide Türk'ten daha fazla Rus var. Onu da söyleyeyim. Yani bin altı yüz tane Rus varsa dört yüz tane Türk var. İşte diğer memleketlerden gelmişler. E, tur ucuz olduğu için e, çok rağbet görüyor. Özellikle yabancılar çok rağbet gösteriyor. Yani içki olmamasına rağmen Ruslar bunu tercih etmişler. Tek sebebi bence ucuzluk. E, bir de e, şöyle bir şey var. E, yani Rus olsun, e, Arap olsun, diğer ülkelerden gelenlerin de Schengen problemi olduğu için e, Ege adalarına veya işte Avrupa'ya gitmeleri zor oluyor. Onun için Türkiye'deki bu turları tercih ediyorlar. Çünkü hiçbir pasaport, e, vize işlemi gerektirmeden bu yerleri, Türkiye'yi ve Mısır'ı gezebiliyorlar. Bu imkandan dolayı da rağbet gördüğünü düşünüyorum. E, dediğim gibi çok fazla yabancı olduğu için yani e, her ne kadar muhafazakar tatil olarak satılsa bile kadınlar havuzu bile o saatte e, kadınlar e, çok açık olabiliyorlar ve e, fotoğraf çekme, yani cep telefonu, kamera serbest olduğu için de fotoğraf veya e, cep telefonu çekilebiliyor. Onun için kadınlar e, bu şeyden çok memnun değiller. E, havuz imkanlarından çok memnun değiller. Bir cruise tatilini de havuz olarak değerlendirdiğimiz zaman şeyle aynı değil kesinlikle. Bir otelle aynı değil. Yani beş yıldızlı bir otelin havuz imkanlarıyla e, bir geminin havuz imkanları aynı değil. Bunu e, baştan kabul etmek gerekiyor. E, dediğim gibi iki tane havuz var e, ve havuzların olduğu yerde jacuzziler var. En arkada e, beach denen bir yer var. Aslında amfiteyatro diyebiliriz oraya. Orada müzik çalıyor. Gemiyi izleyebiliyorsunuz. Gün batımını arkada güneşlenebiliyorsunuz. E, ve orada da iki tane jacuzzi var. Su imkanları bunlar. Bunun dışında gemide altı tane su kaydırağı var. E, tek problem bu su kaydırakları her zaman açık değil. E, ve sınırlı sayıda açılıyor. Yani normal bir otelde su kaydırağı altı tane varsa başında birer tane adam olur. Biri gidince hemen şey yapar. Burada biraz o işler de yavaş gidiyor. Yani aşağıda bekliyor adam. Bir kişi gidiyor. Seni biraz geç gönderiyor. E, kayman on saniye ama tekrar kaymak için dört beş dakika veya on dakika sıra bekliyorsun. E, bu biraz kötü olmuş. Bu konuda bir iyileştirme yapılabilir. Çünkü çocuklar su kaydırağını çok seviyorlar. E, daha küçük çocuklar için de su kaydırağı var. Yani çocuklar, bebekler için diyeyim. Onlar için de havuzun, ana havuzun yanında bir bölüm yapılmış. Orada da çocuklar eğlenebiliyorlar.
Ee, bunun dışında, havuzların dışında bir imkan olarak da tırmanma e, duvarı var. Burada günün belli saatlerinde sanırım dörtten sonra dört ile yedi arası veya beş ile yedi arası. Ben çünkü dörtte geldim, açık değildi. Büyük ihtimalle biraz geç açtılar. beş ile yedi arası burada tırmanabiliyorsunuz. Diğeri de ip parkur var. Ee, ip parkur çok güzel bir şey. Hatta zipline de var. Ama zipline her zaman açık olmuyor. Rüzgar olduğunda açmıyorlar. Ee, bu ip parkuru ve tırmanma duvarını kullanmak için kuru kıyafetleriniz ve ayakkabınız olması gerekiyor. Terlikle o parkura gitmenize izin vermiyorlar. İp parkurda da öyle. Çantaya izin vermiyorlar, cep telefonuna izin vermiyorlar. Ee, onun için oralara geliyorsanız e, yani gözlüğü falan çıkartmanız gerekiyor. Bunun dışında altıncı katta bir lobi var. Lobide çay e, ve içecek ikramı yapılıyor. E, orada oturuyorsunuz, e, çay kahve içebilirsiniz. E, bunun dışında çokça da e, orada etkinlik oluyor. E, piyano var, piyano çalınıyor. Veya işte özellikle yemekten sonra böyle sekiz gibi, yedi buçuk sekiz gibi veya akşam beş buçuktan sonra diyeyim, orada piyano çalması, piyano, saksafon gösterileri ve akşam bir gösteriler oluyor. Çokça sık kullanılıyor altıncı kat. E, yedinci katta bir tiyatro var. Tiyatroda her akşam bir gösteri var. Gösteriler gerçekten çok güzel. E, o tiyatro salonundaki ışıklandırma, arkadaki e, televizyonlar vesaire de çok güzel. Orada gösteriler oluyor. E, onun dışında e, işte sadece büyüklerin girebildiği yerler var. Sadece yani on sekiz yaş üstü girebilen, işte sigara içilebilen, bilardo oynanabilen ücretsiz yerler var. on üç ile on yedi yaş arasındaki çocukların girebileceği PlayStation oynayabilecekleri yerler var. Ee, oraya sadece o çocuklar, o yaştakiler girebiliyor. Ee, aslında gemide e, her zaman bir faaliyet var. Bu faaliyetlerle ilgili her gün e, akşam bir sonraki faaliyetle ilgili bir e, gazete bırakıyorlar. Yani bir kağıt bırakıyorlar. Ayrıyeten e, WhatsApp'tan da e, size bilgilendirme yapılıyor. Gemiyle ilgili WhatsApp demişken şunu söyleyeyim. İnternet olarak gemide sadece WhatsApp ücretsiz olarak veriliyor. Gemi denize hareket ettiği zaman, artık kıyıdan uzaklaştığı zaman cep telefonu interneti çekmiyor. Dolayısıyla sadece geminin WhatsApp'la iletişim kurabiliyorsunuz. Onda da WhatsApp sınırlı, yani fotoğraf falan gönderemiyorsunuz. Günde beş yüz megabayt hakkınız var. Sesli arama yapabiliyorsunuz. Ee, O WhatsApp'tan da iletişim rahatlıkla kurabilirsiniz. Eğer almak isterseniz gemide internet var ama pahalı. on beş dolardan başlıyor. İşte on beş dolarla kısıtlı bir internet alıyorsunuz. İşte diyor ki arama yapabilirsin, video görüşme yapamazsın. İşte en pahalısını aldığın zaman video da izleyebilirsin, görüşme de yapabilirsin gibi şey var. En ucuzu on beş, en pahalısı yirmi beş dolar diyorum. Bunlar günlük fiyatlar. Tabii bu biraz e, ticari, yani bu ondan para kazanmaya bakmış. E, oğlum şey diyor, ya bu gemi ilginç diyor. Aynı filmlerdeki gibi seni bir yere koymuşlar, kafes gibi bir yerdesin. Bütün imkanlar var ama dış dünyada haberin yok. Yani internetin yok, bir şeyin yok. Sen işte odada yatıyorsun, geliyorsun, yiyorsun, içiyorsun, eğleniyorsun. Hani böyle filmler var ya, e, şehri kapatıyorlar, dışarı çıkmana izin vermiyorlar. Onun gibi bir yerdesin, ilginç bir yerdesin oluyor. Aslında güzel de bir detoks oldu bizim için. Yani internetsiz de ne yapılabiliyor? Yani internet çok önemliymiş. Yani günümüzün önemli bir kısmı bu sosyal medyada geçiyormuş veya kendimizin takip ettiği şeyler varsa, işte arkadaşlarımızın iş, yani özel çalışanlar var, işleri var, onları takip ediyorlar. Veya takip ettiğimiz bir şey varsa bu internet önemliymiş. Ama burada iyi bir detoks oldu. İnternet konusunda gemi limana yanaştığında Türk, Türkiye'de kendi telefonunu çekiyor. Mısır'a giderken ben internette e, eSIM almaya çalıştım ama biliyorsunuz Türkiye'de bazı eSIM'ler yasaklandı. Ben genelde Mobimeter kullanıyordum genelde sık olarak. Mobimeter'den alamadım. Yani ödeme kısmına geçtiği zaman yapamadı. İnternete yazdım. Şey, Mısır eSIM diye yazdım. En ucuz çıkan e, eSIM'i oradan aldım. E, aldığım şirkette eSIM for Travel, e, bir gigabayt iki küsür dolara bir internet aldım Mısır'da kullanmak için. Zaten orada on saat falan durduk anca. Bana da yetti. üç yüz elli megabayt falan internet kullanmışım sadece navigasyon için. Ee, başka da bir şey yapmadık zaten. Ee, gemiyle anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.